Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Elon Musk'tan tweetler gelmeye başladı. iki bin yirmi dört A B D başkanlık seçimleri, F E D faiz indirimleri, trilyonlarca dolar para girişi olacak. Peki hangi sektörler öne çıkacak? Kripto paraları, borsayı ve altını konuşacağız dostlar. Powell o son F E D toplantısında o sihirli cümleyi kurdu. F E D faiz indirimleri iki bin yirmi dörtte başlıyor dedi. Peki bu ne anlama geliyor? iki bin yirmi dört yılında piyasalara oluk oluk para akacak, oluk oluk dolar akacak. Parasal genişleme başlıyor demek dostlar. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılında bir de A B D başkanlık seçimlerimiz var. Her A B D başkanlık seçimlerinde özellikle teşvikler vesaire denirken, denirken piyasalara yine para saçılır. Bunların hepsi altın, gümüş gibi metallere ve en önemlisi kripto para tarafına inanılmaz derecede yarar dostlar. Her üç beş yılda gelen böyle fırsat zamanlarını çok iyi değerlendirmek lazım. Özellikle kripto para tarafıyla ilgili belki de son dönemlerin en büyük yükselişlerini yaşayacağız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında ve ondan sonra bu tarzda büyük yükselişler belki de hiçbir zaman gelmeyecek kripto para tarafıyla ilgili. O yüzden işi şansa bırakmamak lazım. İşi şansa bırakmamak demişken bana soruyorsunuz, diyorsunuz ki tek coin ver bize. Çok güzel bir coin olsun. Tek coin diye bir şey yok dostlar. Bakın geçtiğimiz yıllarda sepetler yaptık. Yaptığımız sepetler inanılmaz yükseldi. Size bahsettiğim coinler. İşte Matic üç yüz elli x yaptı paylaştığım yerden iki bin yirmi yılında. Chiliz bir sentten bir dolara gitti. yüz x yaptı. Gene aynı şekilde bakın Enjin gibi coinler iki yüz elli x yaptı paylaştığım yerlerden. Ama buralarda dikkat edin. Tek bir coin'e yatırım yapmıyoruz. Size ben güzel coin'leri sıralıyorum. Beğendiklerimi söylüyorum zaten, hangi sektörlere para kayacak bunlarda bahsediyorum. Hatta Twitter'dan böyle bir liste dahi yayınladık. Takip ettiğim coin'lerle ilgili. Bunları size veriyorum, vermeye devam edeceğim. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta, işi şansa bırakamayız. Çünkü böyle dönemler bir daha gelmeyecek. O yüzden tek coin'e vesaire yatırım diye bir şey yok. Sepet yapacaksınız. Güzel coin'leri beğendiklerinizi alacaksınız ve arkanıza yaslanacaksınız. Ondan sonra, e, yükselişleri zamanı geldiğinde izleyeceksiniz. İşi şansa bırakamazsınız. Çünkü burası kazançların çok olduğu kadar kayıpların da yüksek olduğu bir sektör. Böyle dönemler bir daha belki gelmeyebilir. O yüzden tek bir coin'e yatırım yaparsanız, e, işi şansa bırakmış olursunuz ve belki de o aldığınız tek coin yükselmeyecek. E, farklı sorunlar çıkacak. Ondan sonra tüm yükselişleri kaçırmış olacaksınız. Hatırlayın. Mesela Luna çok güzel bir coin'di. Zamanında anlatılırdı. İnsanlar sepet yapardı. Ben hiç anlatmadım ama, e, zamanında güzel coin'di. Ne oldu? yüz yirmi dolarlardaydı.
Ve bir anda bir borsa batımıyla beraber nerelere geldi? yüz yirmi dolardan sıfır nokta sıfır sentlere kadar, sıfır nokta sıfır sıfır bir sentlere kadar düşüşler yaşadı dostlar. Yani bu coin'e güzel diye tek başına yatırım yapanlar burada battı. Bu sektör, e, kazançlı olduğu kadar da riskli bir sektör. O yüzden dediğim gibi sepet yapacaksınız, işinizi şansa bırakmayacaksınız ve sağ yükselişler geldiğinde arkanıza yaslanacaksınız ve yükselişleri izleyeceksiniz. Belki on tane coin aldınız, bir tanesi iki tanesi yükselmez. Geriye kalanlar onlarca x yapar. Zaten size hayli hayli ihya eder. O yüzden sepet kavramı çok çok önemli dostlar. Tek bir coin'e yatırım yapma diye bir şey yok. Peki A B D başkanlık seçimleri niye piyasalara oluk oluk para akacak? Sizlere Twitter'dan da paylaşmıştım bunu. Ee, buradan tekrar üstünden geçeceğim. YouTube'da da anlatmıştım geçtiğimiz videolarda. Her A B D başkanlık seçimlerinde piyasaya oluk oluk para akar dostlar. Teşvikler vesaire denirken o seçimleri kazanmak için piyasalara para saçılır. Bundan tabii ki en çok kripto para tarafı yarıyor. Ee, bu sektör faydalanıyor. Bakın altı Kasım iki bin on iki A B D başkanlık seçimleri, Bitcoin fiyatı on dolar. Bir yıl sonra altı Kasım, e, iki bin on üç yılında Bitcoin fiyatı bin yüz altmış altı dolar. Ne kadar devasa bir yükseliş yaşandığını siz görüyorsunuz. Trilyonlarca dolar, e, milyarlarca dolar para girişi olmuş burada. sekiz Kasım iki bin on altı, e, Bitcoin fiyatı altı yüz doksan dört dolar. Bir yıl sonra iki bin on yedi yılında on dokuz bin sekiz yüz dolar. İnanılmaz devasa yükselişler yaşanmış. Bakın A B D başkanlık seçimleri sırasında para girişleri başlıyor. Öncesinde de daha sonra devasa yükselişler yaşanıyor. İnanılmaz para girişleri oluyor. En son yaşadığımız boğa üç Kasım iki bin yirmi, e, Bitcoin fiyatı on üç bin dokuz yüz yirmi yedi dolar. Bir yıl sonra iki bin yirmi bir Kasım ayında altmış dokuz bin dolar dostlar. Yani A B D başkanlık seçimleri demek piyasalara para akışı demek dostlar. Piyasaya para saçılması demek. Bir de üstüne F E D faiz indireceğim diyor. Ekstra para girişleri olacak. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı bizler için muazzam olacak. Düzgün bir şekilde yatırım yapanlar, e, önümüzdeki dönemlerde belki de, e, tonla para kazanacak. Önümüzdeki yıllar birçok yeni milyoner çıkacak dostlar. O yüzden dediğim gibi bu sektörlere doğru düzgün yatırım yapmak lazım. Tek bir coin'e odaklanmamak lazım. Bu sektör riskli olduğu kadar kazançlı da, o riski her zaman göz önünde bulunduracağız ve en az elinizde, e, bir sepet yapıyorsanız dokuz on tane coin olmalı. Ben burada beğendiğim sektörleri ve tabii ki beğendiğim altcoin'leri zaman zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunlar elimde olsun ya da olmasın. Beğeniyorsam sizlere söyleyeceğim, eli, elinizde varsa eğer ki tutmaya devam edin. Çünkü, e, buralarda onlarca X yapacak bu altcoin'ler. Şimdi isterseniz şöyle bir E, hangi sektörlere para girecek biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Türev alanı boğada inanılmaz para girişlerinin olacağını düşündüğüm bir sektör burası. Oluk oluk para akacak diye düşünüyorum. Burada sizlere tabii ben sadece yatırımcısı olduğum coinleri anlatmayacağım. Beğendiğim altcoin'leri söyleyeceğim. Elinizde varsa eğer ki tutmaya devam edebilirsiniz. Ben yatırımcısı olayım ya da olmayayım. Tabii beğendiklerimi de ve beğenmediklerimi de sizlere aktaracağım. Bir kere bu sektör niye ön plana çıkacak? Ayı döneminde para kazanan ve bunu coin'in gelişimi için harcayan, hatta yatırımcısına dağıtan e, coin'ler ön plana çıkacak. Bakın burada da böyle coin'ler var. Şimdi tek tek sizlere aktaracağım. O yüzden bu sektöre para yağacağını düşünüyorum ben boğada. Öncelikle ben size şunu dedim, bakın işi şansa bırakmamalıyız. O yüzden CoinMarketCap'te beş yüz ve sıralaması geride olan altcoin'lere çok fazla değinmeyeceğim dostlar. Tabii ki o altcoin'ler yükselmez mi? Yükselebilir. Ama şunu söyleyeyim, beş yüz ve gerisindeki coin'lere e, sıra bu an, boğanın yarısından sonra gelir. Ve bu alanda özellikle beş yüz ve gerisindeki coin'lerden birkaç tanesi böyle çok sert yükselişler yaşar. Onlarca yüzlerce coin var bakın beş yüz ve gerisinde. İşi şansa bırakmamak için, yani siz buradan birkaç tane altcoin seçeceksiniz. O yükselecek altcoin'leri yakalayamazsanız işi şansa bırakmış oluyorsunuz ve tüm boğa sezonu boşa gitmiş oluyor. Burayı kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden beş yüz ve gerisindeki olan altcoin'leri değinmeyeceğim. Garanti gördüğüm, birazcık daha umutlu olduğum altcoin'leri değineceğim. Tabii ki buraya da bakiye ayırıyorsanız, yatırımcı e, yatırım yapıyorsanız bakiyenizin böyle yüzde bir, yüzde ikisiyle yatırım yapılır. Ama ben size burada onlarca X yapacak ve bunu belki de proje yok olmazsa, bir sorun çıkmazsa kesin gözüyle baktığımız altcoin'leri söyleyeceğim dostlar. Ben yatırımcısı olayım ya da olmayayım, elimde olsun ya da olmasın, burada size bunları beğendiklerimi aktarmaya devam edeceğim. Öncelikle Perp var, Vega var, R B N var. Bu üç birazcık kapalı kutu. E, Perp mesela bir hafta öncesinde Binance'in izleme listesindeydi. Çıkarıldı. E, ayı döneminde ayakta kaldı bu üçte. Tabi bu adada buraya girişler olacak. Yani elinizde varsa tutabilirsiniz. E, belki Perp birazcık daha onun tahtacısı, e, çok sert yükselişler yapabiliyor. E, bu ada belki oralarda uçuk kaçık bir şeyler olabilir. Ama dediğim gibi bu üçü kapalı kutu. Yani burada yatırımınız varsa dursun. Ayakta kaldılar. E, ve bu adada para girişleri olacak. U M A ve G M X güzel coinler. E, ekipleri çalışıyor. Eksik olan kısımları var. Ama bu ada burada da güzel şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum. G M X ve U M A özellikle bu sektöre para kaydıkça bu altcoin'ler de ön planda olacaktır. Ben yatırımcısı değilim. Ben birazcık daha garanti böyle yükselebilecek coin'lere e, yatırım yapıyorum ama G M X güzel. U M A da güzel. E, Özellikle U M A'ya girişler var. Son dönemde para girişleri var. Eski A T H'ına bayağı bir uzak. Eski A T H'ını belki yakalayam-, yakalayamayabilir e, U M A. Ama güzel yükselişler yaş-, yakal-, yaşayacaktır diye düşünüyorum. G M X de güzel. E, Dydx, Synthetix ve F T T. Bu üçünden Synthetix ve Dydx çıkıyor. F T T birazcık daha şans. Çünkü biliyorsunuz batan borsanın bir coin'i. E, borsa açılırsa inanılmaz yükselişler yaşayabilir veya da borsa açıldı bu coin'i kullanacak mı? O da var. E, borsa açılmazsa tekrardan yerin dibine girer. O kesinleşirse. O yüzden birazcık orası da kumar. E, buraya da bakiyenin hani böyle büyük bir kısmını ayırmamak lazım F T T token'a. Daha çok S N X ve Dydx öne çıkıyor. Benim tercihim S N X. Dydx de çok güzel. E, ekosistemi çok güzel olan bir coin. Onun C E O'su birazcık daha böyle, e, değişik diyeyim ben size. Yani şöyle ki Dydx'in C E O'su iki bin yirmi bir yılında açıklamaları vardı. İşte ben token enflasyonunu bitirmeyeceğim. E, hiçbir şekilde benim coin'imi tutanlara para vermeyeceğim. Yani burada stake gelirlerinden bahsediyor. Daha sonra iki bin yirmi birin sonuna doğru tekrardan böyle paylaşımları vardı. E, Dydx'in işte enflasyonu bitecek vesaire denildi. Ama iki bin yirmi üç oldu. iki bin yirmi üç bitiyor. iki bin yirmi dörde gireceğiz. Hala arz basmaya devam ediyorlar. Yani arz basıp piyasaya satmaya devam ediyorlar. Ee, daha bitmedi. Enflasyonu daha bitmedi. Henüz daha stake gelirleri, e, elle tutulur bir şey değil. O yüzden hani Dydx birazcık geride kalıyor. O yüzden ben Synthetix'i tercih ediyorum. Ama Dydx'te de şöyle bir şey var. Bakın, boğa geldiği zaman bu da ön planda olacak. Çünkü ekosistemi güzel. Bir de şu yapılırsa, yani C E O'ları çıkıp ya da işte, e, bir açıklama gelirse biz işte enflasyonu bitireceğiz. Hatta buyback yapacağız, e, yakım yapacağız vesaire denirse Dydx tutulamaz. Yani ekosistemi güzel bir coin. Bunu demeseler bile bu ada güzel işler yapacaktır. Benim elimde yok ama güzel bir ekosistem var, güzel bir, e, yatırımcıları da var. Mesela Tron'un kurucusu Justin Sun da bunun yatırımcısı. E, bu ada gidecektir. Ama dediğim gibi şu an Synthetix daha ön plana çıkıyor. Buradan henüz böyle bir açıklama yok ama Synthetix geçtiğimiz haftalarda, e, açıklama yaptı. Dediler ki, e, enflasyonu bitireceğiz, hatta yakımlar yapacağız denildi. E, geri alımlar yapacağız denildi. Synthetix biliyorsunuz zaten ayı döneminde çok güzel paralar kazanan bir coin ve kazandığı paraları da stake edenlere dağıttı. İnanılmaz bir şey. Yani aylık dört beş milyon dolar kazanıyor. Bunu da stake edenlere dağıttılar. Kendilerini geliştiriyorlar. Ee, sürekli geliştiriyorlar. O yüzden Synthetix bence bu alanda daha fazla ön plana çıkıyor diye düşünüyorum. Benim tercihim bu alanda tabii Synthetix ama Dydx'te yükselecektir. F T T dediğim gibi burada işte borsa açılırsa gidecektir.
Borsa tarafında bugün ilk tepki geldi. Peki dibi bulduk mu? altı bin dokuz yüz yedi bin civarlarının ben dip olduğunu düşünüyorum. Bunu destekleyen göstergeler de var, haberler de var. Ee, özellikle Ocak ayında e, ilk iki haftasında yurt dışında büyük fonlarla, hedge fonlarla görüşmeler başlayacak. Buralardan para girişleri olacağını düşünüyorum. Borsayı bayağı bir ucuzlattılar. Yabancı bence ucuz borsayı alacak. Arkasından küçük yatırımcı, yerli yatırımcı da almaya başlayacak. Ve borsada yükseliş trendi başlayacak diye düşünüyorum. Özellikle yılbaşı geçtikten sonra bir süre daha dip bulma süreci devam edecek. Ondan sonra sekiz bine doğru borsada yükselişler devam edecek. Ondan sonra ise hedefin on bin puanlar olacağını düşünüyorum dostlar. Dip süreci de altı bin dokuz yüz yedi bin civarlarında tamamlanacak diye düşünüyorum. Bugün biraz tepki var. yedi bin dört yüz elli üzerinde kapatamazsak birkaç gün boyunca daha altı bin dokuz yüz yedi bin hattı test edilir. Ondan sonra sekiz bine doğru yükselişler başlar diye düşünüyorum. Bir diğer sebep ise, yani borsanın buralarda dip aramasının sebebi ise e, en olumsuz haberler gelmeye başladı. Gübre fabrikası bugün dokuzuncu tabanını açtı. Yani arka planda aslında bilmediğimiz içi boşaltılmış hisselerin bugün ön plana çıktığını görüyoruz. En kötü haberler en diplerde gelir. O yüzden borsada da toparlanmalar başlıyor diye düşünüyorum. Yani bundan sonraki süreçte borsa için daha pozitif günlere doğru gideceğiz diye düşünüyorum. Ons altın tarafı yükselişi devam ediyor. Tam da beklediğimiz gibi Noel yükselişleri yaşanıyor. Ee, hedefimiz iki bin yüz kırk dolar. Ee, iki bin dolar desteğimizi buradan çok güzel bir destek aldık. Ondan sonra iki bin altmış dokuz üzerine attık. Buralarda bir süre daha gezinebilir ama kademe kademe iki bin yüz kırk dolara doğru gideceğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi dört ilk çeyreğinde ise iki bin dört yüz dolarlar ilk etapta hedef olacak diye düşünüyorum dostlar. Şimdi Noel tatilleri var. Borsalar kapalı, hacimler az. O yüzden kademe kademe gıdım gıdım yükselişler, daha sonra ise yükselişler daha da hızlanacak diye düşünüyorum. Gram altın tarafı e, kapalı çarşıda iki bin T L üstünü test etti. iki bin T L üzerine yerleşen bir altın göreceğiz iki bin yirmi dört Ocak ayında. E, daha sonra ise hedefimiz gram altında iki bin beş yüz T L civarları olacak dostlar. Oraya da hızlı bir şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Şimdilik son durum bu şekilde. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ve bildirim tuşuna basmanızı mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.